yedi, altı, beş. beş numara.
Evet arkadaşlar. İmdat Ateş abimizin gilamaçlı olan arazisinin üç gün sonra küsküt, gilamaç,
Gilemaçlı e, küsküt tilki kuyruğu diyorlar.
tilki kuyruğu,
Dedikleri o zehir.
namı diğer zehir pancarı saran ürünün kontrolüne üç gün sonra geldik.
Tamamen salmış.
Şimdi geçen yoldu, yolduklarımız burada. Yol, yolduğumuz ilaç geçenler, ilaç gelenler kurumuş.
Üzerinden ilaç geçen, ilaç geçiyor. Pancarı bırakmış.
Ve diğer pancarda sarılı olanlara bakalım arkadaşlar.
Onu da salmış. İşte bak şu pan pancar çalışıyor ya, salmış ya.
Yani bunu da salmış. Pancar çalışıyor şu an.
Heh. Gitmiş yani.
Yani en yoğun küçük pancarı şöyle rahat bir şekilde kopuyor.
Ahmet abi çek.
Şöyle yapalım.
Ali Bey şuraya gel.
Bak şu
Bak.
Şuradaki havaya kalkan
Buraya gel. Bu serilmeseydi, yere serilmeseydi bu pancar çalışmazdı.
yapraklar da olacak. Yapraklar da olacak.
Toprağa indirmiş. Pancar çalışmazdı. Şu anda pancar rahatlıkla çalışıyor.
şöyle pancarı da gösterelim arkadaşlar. Geçenki videoyla aynı yerdeyiz. yedinci tabanca bölgesinde, yağmurlama tabancası bölgesinde.
Pancarda bir ilerleme var, büyüme var.
Pancarla, pancarda da büyüme, gözle görülür büyümeyi gördük arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yani bunu biz üç günde olan
Farkı
farkı, üç gündeki farkı gösterelim dedik.
kesinlikle yere saldırmış.
Şu, şu şekilde çok kolay bir şekilde toplanıyor.
Bilemez.
Salmış, salmış.
Uçları kırılmış.
Ve de uçlarında solmalar var.
So- solmuş.
Tamamen ölmüş.
Yani şöyle gösterelim.
Pancar çalışmaya başlamış.
İncelmiş zaten ya. Kurumuş, kurumaya dönmüş ya.
Yani gilamaçlar incelmeye başladı.
Kurumuş ya.
Bu üçüncü günü. Hani bunu gerekirse bir üç gün sonra siz değerli çiftçilerimizi bilgilendirmek amaçlı tekrar aynı araziye gelip kontrollerini yapacağız. Yani temennimiz az maliyetiyle bu virüsten pancarlarımızı ve mahsullerimizi kurtarmak arkadaşlar. Şu şekilde ayrı bir pancara gelelim.
Dün, dün geldik arkadaşlar.
Şurada arkadaşlar, şuradaki görüyorsunuz.
Dün çözdük onu.
Yakından alalım.
Ahmet abi, Ahmet'in elindekini de al. Ali abi.
Şurada, şurada köklü bu.
Ver bak, ver.
Şu an dur abi, onu kopartmadan kökünü şey edelim. Şu an pancarda birleşik Şöyle ortadaki zayıflamayı bunları resimleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde netleşti, evet.
Rengi sararmış yani.
Şimdi o asıl bir abi ortada nasıl?
Geliyor bir şey yok, ölmüş ya. Şey ölmüş. Küsküt ölmüş yani.
Evet.
Siz küsküt mü dersin, tiki kuyruğu mu ne dersin sana?
Biz
Ölmüş yani.
Gilamaç.
Gilamaç.
gilamaçtırız.
Gilamaç.
Çumra.
Şurada o gün yolup da toprağın üzerine koyduğumuz bir tutam üzerine gübre geçti ve bu hale geldi.
O üzerine gübre geçti. İlaç geçtik.
Evet.
Hem incelme hem
Yürüyebilirdi.
Hem gübre,
gevrelme,
Sonuçta bunun bunun
hem verim artırıcı,
yani
kökü yok. Topraktan da yürüyen bir,
çıtır çıtır kırılıyor.
hem polar artırıcı, hem verim artırıcı.
Zaten incelmiş.
yani arkadaşlar şimdi burada Ahmet abimizin üretmiş olduğu gübre, gübre diyelim artık. Hem e, pancarı güzelleştiriyor,
Hem verimi artırır.
hem de bu gilamaç belasından kurtarıyor. Şu şekilde gösterelim.
Bu şekilde salmazdı ya.
Sal.
Yani bu şekilde salmazdı. Bunu saldığını gördük.
Öldü. Tabii öldüğü için.
Pancar da çalışıyor.
Yani pancarda çalışıyor şu an.
Bak inceltme bak.
Göbeğini göster.
Dur abi.
Bunu sarılık başlamış.
Evet.
Yok garantili, hiç sıkıntı yok. Tamam bitmiş.
Yani
Yani ilaç kullanmaya gerek kalmayacak ya.
yani şurada farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada.
Şu ya bak bak şu bak şu bak. Şu kırılmaz öyleyse bak. Şu ölmüş.
Ölmese kırılmaz.
Kırılmaz ölmüş. Bak. Ölmüş yani. Öldüğü için kırılıyor bu ya. Bak sarmayı bırakmış. Gördün mü uçları?
Evet. Evet evet.
Yürümesi bitmiş.
Bak.
Yürümeyi durdurdu arkadaşlar.
Bitti ya, şimdi salıyor kendisi.
Tabi bu arada
Pancar da çalışıyor.
pancar da çalışıyor.
Sarmadığı için kurtarınca.
Şöyle pancar da şöyle o günkü canlılığıyla şimdiki farkı da gösterelim arkadaşlar. Üç günde olan etki bu. Allah izin verirse bir hafta sonra inşallah bunların tamamen kuruduğunu göreceğiz arkadaşlar. Şurada herhangi bir pancara gelelim.
Zaten kurumuş.
İncelmeler başlamış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani çok basit bir şekilde geliyor.
Bir şu ya bak. Bak bak şu şu. Şu olay bu. Tamam.
Dur abi şöyle az geriden netleşir.
Bu olay bu. Ya yakmış tamam.
Evet, tamamen inceltmiş, yakmış yani.
Bitmiş ya. Bitirmiş tamam. Etkisini kaybetmiş yani.
Bunu yakmış.
Etkisini kaybetmiş. Bak. Bak. Gördün mü? Yakmış atmış yani.
Evet.
Hem pancar tonaj yapacak. Hem polar yapacak. Hem de küskütü.
Yani bu küsküt otu, gilamaç, çumra deyimiyle gilamaç diyelim. Şurada da
Toplar çıkarıyor da.
Yani tamamen salmış yani.
Salmış salınca bak pancar çalışmaya başlamış. Bak bunlar geçen geldiğimizde çalış bitmişmiş pancar.
Yani bu bu virüs pancara sıkıntı yapıyordu. Şu an bu virüs kendi sıkıntıya girdi.
Bitmez ya.
Allah izniyle. Ne vurdun İmdat abi?
Doğru söylüyorsunuz. Pancar büyümeyecekti.
Şöyle alalım güneşi.
Pancarın boğazını sıkar, büyütmezdi ama şu anda tamamen saldı. Pancarı, pancar büyümeye geçti. Hata geçti. Üç günde bunun şeyini gördük, etkisini.
Üç gündeki fark değil mi?
Evet. Vallahi millete tavsiye ederim gilamaçlı olan.
Arkadaşlar şöyle gezelim.
Pancar çalışmaya
Yani herhangi bir,
Öyle kolay gelmez işte.
yani bak çok basit bir şekilde geliyor.
Salmış ya.
Ve şuradaki ince ince dalı görüyorsunuz, yakmış. Şöyle yaklaştırayım. Küskütün ucunu yakmış. Şu an bu küsküt, gilamaç otu pancarı sıkıntıya soktum derken kendisi şifayı buldu Allah'ın izniyle. İçeri Çumra Mahallesi'nde de Mehmet Yaymacı abimizin on sekiz bölüm pancarında komple uygulama yapıldı. Orada da Allah izin verirse göstereceğiz farkı.
Bak şuna bak.
Evet abi.
Çıkıp geliyor, kolayca çıkıp geliyor. Önemli olan o zaten.
Geliyor çıkmıyor. Öl, öl, ölünce öl olur ya. Bak işte şu ya işte. Şey.
Abi.
Bitmiş.
Yapraklar alacağını.
Arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Yaşayalım. Ve şurada herhangi bir,
Bak hem incelme var uçlarında. Görüyor musun?
evet.
Abi dölüm maliyetinde
Hem renkleri değişmiş.
Diyorum maliyetli bir şey yok ya. Diyorum maliyeti.
yok. Ali Ustam direkt.
Ha, dölüm maliyeti arkadaşlar bunun e, seti beşli set üç yüz lira. altı dölüm. Normalde sekiz dölüm.
dört altı dört arası.
dört dölümle altı dölüm arası uygulama yaparsanız yoğunluğa göre bak.
Şunu, şunu çekiyor abi bak. Bak bitmiş bak gördün mü? Gördün mü bak şimdi.
Şimdi şu kısımda normalde bunu boğması lazım. Şunların da şu orta kısmı kaplayıp e,
Evet.
Burada
kıvırıp
Çalışmaması lazım.
çalışmayacaktı.
çalıştırmaması lazım. Ama şu anda o etki bitmiş. Yani küsküt şu anda kendine küsmüş.
Evet.
Yani pancarda
Ha, o gün dediğimiz gibi iki sevgili birbirinden ayırdık şu an.
Eh, sevgili.
şu anda ayrı.
Evet, mükemmel tamam bitmiş.
Zaten bu pancardan e, alacağını alamadıktan sonra, yani şu kısımda şey
Yakış. Yanıklar görüyorsun değil mi bizim orada?
Doğru.
geçmedikten sonra zaten büyüyemez ve çoğalamaz.
Tamamen yakmış. Tamamen yanmış yani.
Yayılamaz.
Abi bu mevki ne olarak geçiyor İmdat abi?
Cezayir.
Arkadaşlar Ali Bey'in de Cezayir mevkisinde arazi bilen arkadaşlar da bizzat kendi gözleriyle İmdat abiyle telefonu açıp
İmdat Bey'i de arasında görürsün.
İstişare edebiliriz.
istişare yapabilirsiniz. Bizzat kendi gözünüzden de görebilirsiniz. Şimdi herhangi bir tanesini daha geldik.
Hiç kimseye kapalı değil.
Evet.
Abi salmış bak. Bak.
Şurada hem salmış hem de şu şekilde gösterelim.
Bak şuraya bak şuraya bak. Bak dağılmış bak. Bak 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 bak. Nasıl görüyor musun salmış?
Elime kopu vurdu, tamam.
Bak.
Ya böyle töbe daha alam.
Bak şu şekilde şu dalın zayıfladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani solmaya başlamış.
Bitirmiş ya şu.
Rabbim herkesin emeğini yağlı etsin inşallah.
Ha bana bir varsın ya.
Ama
Ahmet abim de dua istiyor.
ama herkesin de aklı başına gelsin. Ben bunu pancar iki yaprak, üç yaprak sonra uygulasam küsküt sorunu hiç yaşamayacaktım. Ee, geç kaldıktan sonra uyguladım ama yine de etkisini yüzde yüz görüyoruz.
Allah'ın bereketini artırsın inşallah.
Amin.
İmdat abim. Sana hayırlısıyla inşallah canlı yayında da açıklıyorum. Bir asansörlü asansörlü holder Ünallar marka kalitenin öncüsü.
Acayip.
Dokuzlu patladan, ondan sonra
Evet.
Pancarın içi.
ataşman kepçe, pergel kepçe size e, gereken jestleri yapacağız Şenyüz Tarım tarafından.
Tamam. Hediye yapılacak dedik.
Yapraklar.
Tabi hediye yapılacak tabi. Arkadaşlar e, pancar şu an çalışıyor.
Ancak da üç günlük dönemde bir e, gelişme de var aynı zamanda.
üç günlük dönemde gelişme de var. Yani üç günde gelişmeyi gözden gördük. Şöyle çevirelim.
Daha pancar sulanmadı diye.
Daha pancar sulanmadı. Sprikler döşeli, serili daha. İlaçtan sonra sulanmadı. Şu şekilde şu şekilde tamamen salmış.
Uygulama.
Koptuğunu görebiliriz şuradan.
Yo, inceli inceli belli zaten.
Bakın.
Kopuyor işte.
Gitti. Kurumuş. Bak. Küt, küt gidiyor. Kurumuş, çöp olmuş artık. Çöp kıvamına gelmiş.
Bak gitti de çalışma şeyine başlamışlar bitince yani. Bu bu burada hiç pancar şey yok.
Evet, evet.
Bak, hareketi başlamış yani işte. Güzel olmuş.
Önemli olan şu ortasının ortasının tutunmaması.
Gö göbek çalışıyor bak. Tutamamış ya. İşte yani öl ölünce bırakmış yani.
Göbek gelmeye başlamış.
Aynen öyle. Arkadaşlar vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Üç gün sonra tekrar bir kontrolünü yapacağız. Ahmet abim şu garantiyi de veriyor. Faydası yetmediği takdirde ücret talep etmiyorum diyor.
Ya ne olacak? Ne yapar bu millet?
Ya ben de bunu defalarca dedim. Çalışmış oldum iki firma bu garantiyi verdi. Üçüncü firma da aynı garantisi verirse, verirse çalışmasam çalışmam lazım dedim.
Bitmiş ya. Bitirmiş. Çabuk.
Allah'a emanet olun. Bir dahaki canlı yayında buluşmak üzere. Hayırlı günler arkadaşlar.